Hepinize merhabalar, ben Savaş. Bugün sizlerle birlikte Dying Light'ın 4. bölümündeyiz. Eğer ki bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, aşağıdan kanala abone olmayı ve yeni videolardan ise haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Şimdi Bahir'in içeride dönüşmüş olma ihtimali var diyorlar.
It's open. Oh, he's good.
Bahir, you in here?
Burada mısın?
Help me.
Yardım et.
Tell me what's wrong.
Sorun ne?
I can't move.
Hareket edemiyorum. Göğsüm patlayacak gibi.
My chest feels like it's going to explode.
Are you turning?
Dönüşüyor musun?
No.
Hayır. Antizin aldım ve acı başladı.
I took antizin and the pain started.
İşe yaradı.
The vial is on the floor.
Kesin sahtedir antizin. Ki sahte çıkıyor.
What you took is junk.
Aldığın şey çer çöp.
What?
Ne?
It's fake. Where did you get this from, Bahir?
Yani sahte. Bunları nereden aldın?
I need a doctor.
Lütfen doktora ihtiyacım var.
First, tell me who sold you that.
Önce bunun kim sattığını söyle.
I can't, I promised. This guy is very useful. He brings me things from the outside.
Yeah, like phony antizin? People could be giving this to their kids. You want them to go through this?
Çabuk adını ver.
God, no!
Hayır tamam.
Then tell me who sold it to you.
O halde size kim sattığını söyle.
Yusuf.
Yusuf, izcilerden biri.
He's one of the scouts.
Çatıda yaşıyor.
He lives on the roof.
Okay, I'll get Dr. Lena.
Doktor Lina'yı çağıracağım.
Oh! What happened?
Ne oldu?
Did you kill him?
Onu öldürdün mü?
No.
Hayır.
Look, he's not turning, but he needs a doctor.
Bakın dönüşmüyor. Ancak doktora ihtiyacı var.
Thought he was turning.
We should still keep an eye on.
Ancak dönüşmüyor. Dönüşmüyor ama doktora ihtiyacı var. Lina.
You better have a look at this.
Şuna baksan iyi edersin.
The lot number's wrong.
Bahçe numarası yanlış. Sahte mi?
Is this a fake?
Someone on 21 took it, and now he can't even get off the floor.
21. katta biri almış. Şimdi kalkamıyor.
Aman, get down to 21 now.
21. kata çık hemen.
Where did he get it from?
Nereden bulmuş?
Yusuf, he's one of the scouts.
İzcilerden biriymiş.
Well, he can't be producing it here.
Burada üretiyor olamaz.
Someone's supplying him.
Birisi onu getiriyor olmalı.
I'll have a talk with Yusuf.
Yusuf'la bir konuşayım.
The sooner the better.
Ne kadar erken o kadar.
Don't hurt him.
Neden canını yakmıyormuşum?
Just talk to him.
Sadece konuş diyor. Neyse. Bir konuşak bari Yusuf'la. Ne diyormuş? Bu sahte antizin olayları ile ilgili. Şimdi. İyi geceler Bahir.
Yusuf?
Yusuf.
Welcome to Yusuf's Emporium. If it's hard to find, you need to find Yusuf.
Aradığımız her şey bulunuyormuş yani.
Whatever your needs, Yusuf has it all.
Yeah, I'm looking for antizin.
Antizin arıyordum.
Well, of course you are.
E tabii ki arıyorsun.
My friend, this is your most lucky day.
Dostum bugün şanslı günün.
No, Yusuf, it's your lucky day.
Şans.
Because I'm gonna give you a chance to come clean and tell me where you got that counterfeit junk you sold to Bahir.
Parayı sattığın çöp gibi mi mesela antizin?
Bahir? Bahir, you say? Do I know this Bahir?
He nearly died from that phony antizin you sold him.
Phony! Are you sure?
You're saying it's no good. I just bought 10 vials from those guys. I paid good money.
Which guys?
Well, that's kind of a sensitive issue.
Hassas bir konu olamaz.
Which guys, Yusuf? I'm running out of patience.
There's a building next to the drugstore. A couple of survivors live there. I don't know how many. I've never been inside. They have medicines. Some of them are real. I guess from the drugstore. They also cook their own stuff. The guy I deal with is named
Tamamdır. Ben oraya baskın yapmaya gidiyorum.
All right, now you're going to burn the rest of those vials.
But they cost me a lot of money.
It'll cost you a lot more if I find you peddling that junk anymore.
O şeyleri satarken bulursam daha fazla patlayacağım. Şimdi aşağı inek ban. Eczaneyi denetle. Ne denetleyeceğim? Direkt pataküte savaşacağım. Dördüncü dakika. Yusuf sahte antizinin eski eczanede yanındaki binada oturan bir grup şişeden almış. Acil gitmem lazım. İyi geceler Bahir. Haydi. Anı duvar. İnsanlar sevdiklerini kaybetmiş. Desene.
Crane, it's Lena.
Crane, ben Lina.
Go ahead.
I found two more vials of that fake antizin.
Söyle bakalım. İki şişe daha antizin buldum ve Brecken delirmek üzere.
Brecken is boiling mad.
Yeah, I'll bet. How's Bahir?
Öyledir Bahir.
He's stable, but if we'd gotten to him 10 minutes later, he wouldn't be.
Durum sabit.
This stuff is lethal, Crane. Putting them out of business is your #1 priority.
All right, understood.
Anlaşıldı. Metal parçalar. Size bana acil. Hadi ama ya. Elektronik ne demek? Oyun bana inat çıkarmıyor. Sargı bezi, alkol.
Orta. Acil hızlaşmamız lazım. Arkadan zombi geliyor. Hadi aç aç. KP.
What can I do for you, my friend?
Dostum ne yapabilirim?
Yeah, I hear you're selling antizin.
Ahdenin sattığını duydum.
Who told you that? The little bird?
Kuş mu?
Not just the same person who told me you've been cooking up garbage and putting it in fake vials.
Garbage. Huh? My formula is 50 times better than that crap they drop in boxes.
50 kat daha iyiymiş. Gördük 50 kat daha iyi olduğunu.
Not only does it keep you healthy, it gives you super strength, incredible speed, and laser eyes.
Güç veriyor. İnanılmaz hız ve gözlerden lazer.
I could burn you with one look if I wanted to.
Vay canına.
I'm shutting you down, Bento.
Yeah. Yusuf said you tried to make trouble.
Çok iyi.
Yeah, well, Yusuf was right.
Çağır da görelim yani.
And you're fucking dead!
Gel lan. Gel lan. İçeri mi gidiyorsun lan sen? İçeri mi gidiyorsun? Aha gördük. Gördük 50 kat daha iyi. Gördük 50 kat daha güçlü çıkartıyormuş. Oyun. Gel lan. Gel. Ölmeni bekle. Al lan. Gel. Aa yandım. Dur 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 dur. Öldürecek beni. Dur dur. Dur bir dakika. Enerjim bitti. Ben uçan tekme atamadım. Doğuçluyor bir de. Gel bir tane daha saygı hızlı. Gel gel gel. Evet. Aa öldü. Harika. Envanter dolu. Envanterde ne var?
Su borusu. Boru anahtarı boş yer. İçerideki kişi nerede? Enerji bombası. Yukarıdaki kişiyi öldürüyor. Ne oldu lan? Bak, yukarıdan artistlik yapıyordu. Neyse, güvenli hale getirdik.
Lena, it's Crane.
Lina ben. Evet.
You can tell Brecken that counterfeit lab's out of business.
Bu tür üretim yeri kapandı.
Good work, Crane. That's a big relief.
Güzel iş çıkardın.
Are you all right?
Crane, büyük bir rahatlama verdi. Sen iyi misin?
I'm fine, but Yusuf tipped him off that I was coming.
İyiyim ancak Yusuf geleceğimi fısıldamış.
I was afraid of that.
Bundan korkuyordum.
Brecken was going to lock him up, but he already slipped out.
Ama çoktan gitmiş.
Now, if he comes back, I'm gonna have a word with him.
Gelirse onunla bizzat konuşacağım.
Not if Bahir gets to him first.
Bahir az önce Bahir ölmüş. Onunla artık konuşamazsın diyor. Aha, bir tane daha yer açtık. Çok güzel. Hayatta kalma seviyemiz var. Bana elektronik lazım. Elektronik. Elektronik. Neyse şimdi. Kahve yardımı için Jerry ile iletişime gerek var. Aa, bir tane yardıma ihtiyacı olan bir kişi var. Bir saniye. Aa, buldum. Bir tane daha alalım. Bir tane daha bulursam harika. Tüh be.
Don't hit me, don't hit me!
Kurtulan. Tamamdır, tamamdır. Elektronik versin daha güzel olacak. Ha, buldum. Var ya, ballıyım ya şu anda. Kendimi ballı hissediyorum. 63, 64, 62. En fazla 64 galiba. 64'ü alayım. 64 bulmam lazım. 64, 64, 64, 64, 64, 64, 64, 64, 63 herhalde lazım. Neyse alalım biz. Dur bir dakika. Envanterden de alalım. 104 vuruyor. Yani bir tanesi için de devam edilmez. Jerry ile etkileşime geçecek.
Neyse, iletişime geçtik. Crane'den rapor ver.
Tower boss is named Brecken, and he's definitely not your man.
Kulenin lideri Brecken kesinlikle aradığımız adam o değil.
The other likely suspect is this warlord, basically. Local guy.
Dolayısıyla diğer adam kendini Rais diye tanıtıyor.
Calls himself Rais. He's hoarding antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some.
Antizinleri dolarlı ve ardından fahiş fiyatla satıyor.
I'm on a mission to get antizin from the airdrop. If I don't succeed, they'll have to come up with something else.
Acknowledged. Good job, Crane.
Onaylandı. Crane, gayet iyi gidiyoruz.
You're doing well. Stay on task, and we'll be in touch. Be sure to call us immediately if and when you get that antizin.
Görevinde kal ve iletişime geç. Antizinleri alabilirsen bizi de iletişime geç. Tamamdır. Bir HP'miz kaldı. Bitki bitki bitti. Bırakın. Yavaş tırmanması daha güzel olacak ama
Crane, 3/4 of all airdrops fall in the cauldron.
Crane bütün hava yardımlarının 4'te 3'ü buraya düşüyormuş.
So if you start from there, you'll have the best chance of getting to that drop before Rais's men do.
İki vuruşa ölüyor. Diyeceğim de bundan önce de zombiler güçlenmiş ya. İki vuruşa öldürüyorduk şu anda. 3 vuruş.
Jade, I'm getting close to the drop zone.
Good. Find some shelter and wait.
Tamamdır. Güzel.
Most of the drops seem to fall exactly in that area.
Gel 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 gel. Üstteki zombileri de öldüreceğiz. Ama ilk başta burayı güvenli hale getirmekle başlayacak. Ya. İşte böyle ölürsünüz.
Burada zombi yok.
And there's a crate. It looks intact. I'll check out what's inside.
Crane hiç ellenmemiş gibi duruyor. Aldanma Crane, onda antizin yok. Al al al. Şimdi. Dur bir tane. Var, zombilerin üstünden çıkamadık. Orada da kimse yok. Yetenekler. Maymuncuk. Kendime güveniyorum da. Abul.
Fucking hell.
Umarım bizim sonumuz da bu adam gibi olmaz.
Hope I don't end up like this poor bastard.
Maymuncuk aldık. Şimdi. Kahretsin.
Damn it.
Bir şey yok.
Nothing here.
İki tane daha düşecek.
Did you see that?
Bunu gördün mü? Evet.
They landed elsewhere, unfortunately, but you're not that far away.
Ama o kadar da uzak değilsin.
Get to those crates before anyone else does.
Başka bir şey halletmeden oraya acil hızlı gitmen gerekiyor. Yetenekler. Serbest koşuda daha iyi hale gelmemiz lazım.
Jade? I need to check something out.
Bir tane kız çocuğunun sesini duydum. Şimdi mi diyor? Öyle lan. Ana.
It won't take long.
Ve gidiyorum.
Don't have the time.
Vaktimiz yok diyor. Şimdi. Vaktimiz var. Vaktimiz var. Her daim vakit bulunur.
Whoa, hey, honey.
Oo, burada kimler varmış?
Hey, what are you doing in here?
You have to go, mister. My daddy's sick and really angry, and he'll hurt you.
Mr. Bayım gitmemizi istiyor.
Okay, it's okay. It's okay, it's okay.
Tamam.
Please go. Go before it hurts us both. Go away.
Yalnız kalmak istiyormuş. Tamamdır.
Jade, I found a little girl. She's scared out of her mind. I could...
Küçük bir kız bulduk, korkmuş diyor.
I know you could, but you need to focus on the job at hand. Look, I'll find her and pick her up before sunset.
İşine odaklan diyor. Ben gidip kendim arayacakmış.
We lucked out with this airdrop and you need to get to it before the vultures pick it clean.
Jade Rice's men got
Adamlar gelmiş. Ya bir şey olmaz. Molotof var. Molotofla onların işini iki...
here first.
Fuck! Okay, don't try to fight them. Just find the second one.
Neyi gitmeyecek?
Look for the smoke from the flare. The crate should be close by.
Ya işte böyle. Benden önce gelirsiniz ha. Direkt öldürürüm lan sizi.
Fuck. Lies bad.
Hepsi öldü.
Fuck. Trying to secure anything. Anything. Fucking runners.
Hoş. Öldüler ama konuşmaya devam ediyorlar. İlginç. Neyse. Jade'i anlatsana direkt aldık diye. Ana. Söylemiyor. Neyse. Gece yaklaşıyor. Koşmaya devam et Crane.
Crane, it's too close to sunset. You need to turn back now.
Jade, I'm almost there. I can do this.
Ama bunu yapabilirim. Bunu yapabilecek miyiz? Oy, tek seferde öldürdük. Ha? Allah öldürücü zombi şeref. Neyse. Antizinlerle dolu şeyi alak bakalım.
CR ile etkileşim kurarak.
Crane here. I'm about to recover an antizin drop.
Crane. Ben antizinleri toplamak üzereyim.
Good, Crane. This offers us a new strategy.
Güzel Crane. Bize yeni bir strateji sunuyor.
Time to turn your attention to Rais.
Artık Rais'e verme vakti.
Listen closely. It's very possible that Rais is our man.
Dikkatlice dinle.
So if you find an airdrop containing antizin, destroy it.
Ne demek yok ediyorsun?
What? What? Why?
It will force interaction with Rais.
Ama niye?
You can go under Brecken's auspices as an ambassador if you will.
Ama başka bir yolu da olabilir.
But there are civilians depending on this stuff.
Our plan is focused on the greater good. Remember that.
Ana. Bir de kendini alıyor karaktersize bak. Crane'e bak. Lan 3-4 tane alsana. Aa. Burada antizin yok.
Jade, I'm at the airdrop.
Hava yardımlarını alayım.
There's no antizin here.
Burada antizin yok.
Done?
Hiç mi yok?
Fuck. Fuck! All right.
Kabuslar önde. Seni görmelerine izin verme.
Get back here and be careful. The nightmares are awake. Don't let them see you.
Kaçmamız lazım.
Shit. They must have heard me.
Beni duydular galiba. Kaç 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 kaç. Gel lan, gel lan. Lan kaç kaç kaç, ölmedi ölmedi. Ölmedi ölmedi. Ölür dedim, ölmedi. Kaç kaç kaç. Her yerde bunlar, her yerde, her yerde. Kaç kaç kaç. Oha, patlamalar patlamalar. Harika. Lan. Karey. Karey. Allah belanı. Patlatamadık be. Oh be, sonunda kurtulduk. Güvenli noktadayız. 250 tane çeviklik puanı kaldık. Oh.
Months now.
Bir şey satmıyor. Biz ne satak? Kalporosu. Bunları al. Keseyi al. AF'yi bırakmam da sigara hareketlerini alabilirsin.
Come here. I've got a special.
AF'ler lazım olacak sonra bana.
I made it in one piece.
Tek parça halindeyim. Şimdi Brakken'ın gece koştuğunda nasıl hissettiğini anlıyorum.
Now I know how Brecken must have felt running at night. It is no picnic.
Panik yapmamak o kadar kolay değil.
Gotta report to him and tell him I don't have any antizin.
Ona rapor vermeli, antizin olmadığını
Lying to everyone stinks, but I know the GRE is working for the greater good.
söylemeliyim. Herkese yalan söylemek hoşuma gitmiyor ama ciğerinin herkesin iyilik için yaptığını, iyilik için çalıştığını biliyorum. Şimdi
Congrats, you survived the night. Too bad that run didn't.
tabii ki kurtulacağız gece oğlum.
Alfie's looking for you. He's in his workshop downstairs.
Alfie seni arıyor. Güç kablosu, kimyasallar. Bunlar da alak. Şimdi kazma alak. Kazmayı ver. Tamamdır.
Brecken, come on.
Bırakın adama.
I mean, we need antizin.
Yani antizine ihtiyacımız var biliyorum ama Rais deme
I know. Buying from Rais? Can't be serious.
For God's sakes, I'll go.
ciddi olamazsın.
I'm not scared.
Absolutely not. We've discussed that already.
And we didn't discuss it. You just decided
Ben giderim.
I'll go.
that I... Are you serious?
Sen ciddi misin?
Well, this Rais guy has never seen my face before.
Rais denen eleman benim hiç yüzümü görmedi değil mi?
Clean slate, right?
Yeni bir başlangıç yani. Diğerleri de gitmeye tereddüt etmiyor.
Could you guys give Crane and me a room, please?
Yani demek olur ki ben gideceğim.
You sure you're up for this?
Bu şey istediğinden emin misin?
Has to be done, doesn't it?
Well, I'm not going to argue. Rais's place is over here.
Halinde tek parça halinde geri gör.
Just find out what this will cost us and come back in one piece.
Tamamdır, dönerim. Şimdi evet. 5000 puan kaldık. Yetenek ağacı daha gelişmemiş. Neyse. Bu bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmiş, kanala abone olmuş ve yorum yazmışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.